Şimdi dedik ya bazıları daha gelmedi memleketlerinde ama bazıları da daha gelmedi. Onlar zaten hala daha sahilde. Çünkü kimisinin yazlığı var, kimisi e, birkaç aylığına gitti ve orada şimdi o yoğunluk yaşanmaya devam ediyor. Ama bir problem var ki biz bu problemi aslında her yıl ekrana getiririz ve her yıl bir tartışma konusu olur. Plaja gitmek, denize girmek ücretli midir? Yani tamam, oraya bir tesis kondurulmuş. Oradaki tesis sahibi de diyor ki tamam sen gir denizine ama bir ücreti var. Bazısı da diyor ki tamam giriş ücreti verme ama benden ye iç. Peki gerçekten de insanlarımız bu parayı vermek zorunda mı denize girmek için? Detaylar C N N Türk muhabiri Samet Güner ve kameraman Yasin Kamaloğlu'nun haberinde.
Her Türk vatandaşı kendi mülkümüz olan, kendi ülkemiz olan plajlardan e, çok rahatlıkla yararlanabilmeli.
Yaz geldi, havalar ısındı. Tüm Türkiye'de plajlar denize girmek isteyenlerle doldu taştı. Ama birçok plajın girişi ücretli.
Giriş ücreti alınmalı mı plajlarda?
Hayır, yani deniz herkesin denizi. Yani şezlonglara para vermemeliyiz.
Bence alınmamalı çünkü sonuçta hepimizin denizi.
Birçok plajda özel işletmeler şezlonglarla plajları kapatmış, çevrelemiş durumda. Peki o noktaya ücret vermeden girmek mümkün mü?
Veya şezlong kullanıyorsa tüketici onun ücretini pek tabii ödeyecek. Ama bunlar haricinde sadece kıyıdan yararlanmak için vatandaşlarımızdan ücret istenmesi hem anayasaya hem de kanunumuza aykırı.
Bazı işletmeler haksız yere maalesef plajlarımızı e, kapatabiliyorlar. İnsanların yani çok az alanı var kullanabileceği. Onu da bu şekilde e, kamufle etmeleri çok kötü bir şey. En karşı olduğum konu bence.
Tesisin imkanlarından faydalanmadan denize girilebilir.
Denize girmek benim hakkım, bunu kullanmak istiyorum şeklinde talepte bulunmaları.
Eğer tesisi kullanmadan denize girme talepleri reddedilirse vatandaşlar belediye kolluk güçleri ve CİMER'e şikayette bulunabilirler.